Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Üçüncü örneğimize bakıyorum. Aşağıda uzunlukları ifade edilmiş suntanın ön yüzeyi birbirinden farklı dört renkli dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. Buna göre şekildeki sunta olabilecek en az sayıda eş karesel parçalara ayrıldığında elde edilen karesel parçalardan bir tanesi hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki şu dikdörtgen parçanın bir uzunluğuna bakalım. Şu kısım seksen iki artı yetmiş sekiz, seksen, yetmiş, yüz elli, yüz altmış. Burası da yüz kırk dört. Yani yüz altmışa yüz kırk dörtlük, şu an renkleri görmeyin arkadaşlar. yüz altmışa yüz kırk dörtlük bir dikdörtgeni eş karesel parsellere ayıracağız. EBOB'larını alalım. Bunları bir dörde bölelim arkadaşlar. kırk, otuz altı, bir daha dörde bölelim. dokuz, on. Başka da yok. O halde bu karesel parçaların on altı, on altılık parçalar olduğunu biliyorum. Şimdi ben bu on altılık parçalardan arkadaşlar on altı, on altılık parçalarda şuraları bölmek istiyorum. Örneğin seksen iki. Şuradan bir on altı aldınız. Örnek veriyorum. Şuradan bir on altı, şuradan bir on altı diye böyle devam ettiğimizde arkadaşlar on altı çarpı beş seksen. Şurada en son aldığımızda iki santimlik, şöyle gösterelim. iki santimlik arkadaşlar şu tarafında kalan bir parçamız olur. Şurası iki. Daha sonra şu turuncudan da arkadaşlar şöyle gösterelim. Şurada da on altı çünkü şurası arkadaşlar. Turuncudan da kaç tane alması lazım? on dört alması lazım. O halde ikiye on dörtlük olur. O halde birinci parsel oluştu. Şimdi ikinciye bakalım. Mavilerden yola çıkmamızı istiyor. İşte ben mavilerden yola çıkıyorum. Yukarısında yeşil olacak şekilde. Bu yetmiş dördü arkadaşlar on altılık parçalara ayırıyorum. En son on altı kere dört altmış dört arkadaşlar. Şurada onluk bir parça kalır. Şöyle. Bu onluk parçanın arkadaşlar üzerinde de şöyle gösterelim on altı olacağından yeşilden de altılık bir parça alır. O halde mavisi on, yeşili altı, ikinci oluşabilir. Şimdi geldik arkadaşlar şu mavi parçanın sonundan. O halde ben bu yetmiş üçü arkadaşlar on altılık parçalara ayırdım. En son altmış dört. altmış dörtten yetmiş üçe burası dokuz. O halde burada arkadaşlar şöyle bir parçamız olur. Burası dokuz. Burası kaç olacak arkadaşlar? on altı olması için yedi. Yani mavisi dokuz, sarısı yedi. Ama burada mavisi on bir, sarısı var. O halde bu oluşmaz arkadaşlar. bir ve iki doğru cevap olur. B şıkkı. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Güzel bir sınav sorusu olabilecek bir soru. X ve Y pozitif doğal sayılar olmak üzere demiş. İşte E B O P'larıyla alakalı bir şeyden bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar A ve B sayılarının E B O P'u. Farz edelim şöyle olsun. E B O P A B, şöyle biraz yukarı alayım arkadaşlar. Bu sayıların E B O P'ları, E B O P X, Y'leri K gibi bir sayı olsun. O zaman biz ne diyorduk? X'imiz A K, Y'miz de B K olur. Burada arkadaşlar A ve B ne olmak zorunda? A ve B aralarında Asal olmak zorunda. Neden? Çünkü EBOB'ları K olduğu için A ile B aralarında asal olmazsa EBOB'u büyütür arkadaşlar. Bir başka bir sayıya daha bölünür. Bu bizim birinci bilgimiz. Şimdi EBOB iki x y, EBOB x y'den büyükmüş. Yani iki A K B K'ya EBOB aldığımızda arkadaşlar ikisinde de K var. Burası iki A ve B. Şimdi EBOB iki x y yani iki A K'daki buradaki iki arkadaşlar B ile A aralarında asaldı ama buradaki ikiden dolayı EBOB büyüdüğüne göre buradaki B sayısı kesinlikle ikiye bölünüyordur. Yani B sayısı ikiye bölünüyorsa arkadaşlar bizim y'miz kesinlikle çift olur. Y'miz çift olduğuna göre arkadaşlar y sayısı iki ile tam bölünebilir önermesi doğru olur. Şimdi aynı mantıktan yola çıkalım arkadaşlar. Burada EBOB üç x y de EBOB x y'den büyük. Yani bu sefer de üç A K B K'da arkadaşlar gene K'ya böldüm. Burada üç A kaldı, burada B kaldı. Gene A ve B aralarında asal ama EBOB'u büyütmek istiyorum. A zaten B ile ortak bölene sahip değil ama üç A ortak bölene sahip. Yani burada da bir üçe bölündüğünde buradan arkadaşlar A kalır, bu da B bölü üç olur. Demek ki B üçe tam bölünüyor arkadaşlar. B de kimle alakalıydı arkadaşlar? Y sayısıyla alakalıydı. O halde Y sayısı üç ile tam bölünebilir demiş. Buna da doğru değil. Şimdi birinci önerme x sayısı iki ile tam bölünemez. Arkadaşlar buradaki K'nın içerisinde tek mi çift mi olduğunu bilmiyoruz. Tek mi çift mi olduğunu bilmediğimiz için arkadaşlar belki daha K'yı oluştururken X'in içerisinde iki çarpanı vardı. Ama K'nın içerisine girmiş oldu. E dolayısıyla arkadaşlar biz bunu bilemeyeceğimize göre iki ve üç kesin doğru diyorum. D şıkkı doğru cevap olur. Devam edelim. Yedinci örneğimize bakalım arkadaşlar. A, B, C, D ve E, C, G, F dikdörtgenleri. Yan ebatları gösterilmiş bu arazi hiç artmayacak şekilde eşit karesel bölgelere ayrılacaktır. Bakınız arkadaşlar, biz büyük par- bütünü parçalara ayırıyoruz. Yani EBOB alacağız. Buradaki özelliğimiz ne? Buradaki küçük karesellerle buradaki küçük kareseller birbirine eşit olacak. O halde bunların EBOB'larını almamız lazım. Yani hepsini tam bölmesi lazım. Dolayısıyla şuraya yazacak olursam arkadaşlar kırk sekiz, şurada bir yer bulayım. kırk sekiz, yüz sekiz, altmış ve yüz elli altıyı eşit parçalara bölecek. Arkadaşlar kırk sekiz ve altmış on ikinin katı, yüz sekiz elli, tamam on ikiye bölünür arkadaşlar. Burada dört var arkadaşlar, burada dokuz var, burada beş var, burada da on üç var. Yani kırk sekiz dediğimiz yerden arkadaşlar dört parsel, yüz sekiz dediğimiz yerden dokuz parsel, dokuz kere dört buradan otuz altı parsel, altmış dediğimiz yerden beş parsel, buradan da on üç parsel. Arkadaşlar burası da altmış beş yapar. O halde toplam parsel sayısı da altmış beş artı otuz altıdan yüz bir yapar. D şıkkı doğru cevaptır. Buradaki dört ve arkadaşlar dokuz parsel dememi belki şey yapamayan arkadaşlar olur. Şöyle düşünün. Yani burası böyle bir, iki, üç, şöyle dört, burası da böyle dokuz parçaya ayrılıyor. E parça sayısı da arkadaşlar neydi? Bunların ayrımlarının çarpımıydı. Buna da ufak bir açıklama yapmış olayım. Devam edelim sıradaki soru.
Bu örneğimize bakalım arkadaşlar. Bu örneğimizde neden bahsetmiş? EBOB M N ve EKOK M N'nin toplamları iki yüz seksen dokuz, M artı N eşit değildir iki yüz seksen dokuz. Şimdi neden arkadaşlar eşit olmadığını söyleyecek. Gelin biz burada bunların EBOB'larına arkadaşlar A diyelim. Bunların EBOB'ları A olsun arkadaşlar. Ekokları da bu A'nın arkadaşlar bir katı olur. Yani A'nın örnek veriyorum X katı olsun. Bunların toplamları A artı A X eşittir arkadaşlar iki yüz seksen dokuz ise burası A parantezinde bir artı X iki yüz seksen dokuz olmaz mı? iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi on yedi çarpı on yedi. Buradan A'sı on yedi iken X artı biri on yedi, X'i on altı olur mu? Şimdi bakalım bunun sonucunda M artı N bulacak mıyız? O halde ne dedik arkadaşlar? A'mız on yedi arkadaşlar. Buradan e, X'imiz on altı. Ben sayıları seçiyorum. EBOB'ları on yedi oldu. M sayısı on yedi P. N sayısı on yedi K arkadaşlar. Şimdi bunlara gelin şey bulalım. Ekok bulalım. on yedi P, on yedi K. on yediye böldüm P K. Zaten P ve K aralarında asal olacak. P ve K aralarında asal. Çünkü EBOB'ları büyür arkadaşlar. Burası P, burası da K. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? on yedi P çarpı K. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımda buradaki x'imiz kaçtı arkadaşlar? on altı. Yani on yedi P K aslında on yedi çarpı on altıya eşit. O halde P K'mız kaça eşit oldu? on altıya. E P çarpı K on altı, P ve K aralarında asalsa P'si bir, K'sı on altı olur arkadaşlar. Bu durumda A, M sayım on yedi P yani on yedi çarpı bir, N sayım on yedi çarpı on altı, toplamları da iki yüz, M artı N toplamı iki yüz seksen dokuz yapar. Ama toplamları iki yüz seksen dokuz olmayacak. Şimdi demek ki arkadaşlar bu sayıları farklı şekilde almamız lazım. Yani şuradakini on yedi çarpı on yedi almıştık. O halde on yedi çarpı on yedi yerine bunu bir çarpı iki yüz seksen dokuz diye alalım. Yani A'sı bir, burası iki yüz seksen dokuz olsun. O halde A'sı bir olursa arkadaşlar bunların ortak bölenleri yani EBOB'ları bir, sayılar aralarında asal olur. O halde arkadaşlar bu sayıların ekokları, ekokları iki yüz seksen sekiz yapar. Şimdi ben iki yüz seksen sekizi çözümleyeceğim. Aralarında asal sayılar olduğu için arkadaşlar M ile N'nin çarpımı ekoklarına eşit. iki yüz seksen sekizin şöyle bir soy ağacını çıkartalım arkadaşlar. ikiye böldük yüz kırk dört, ikiye böldük yetmiş iki, ikiye böldük otuz altı, ikiye böldük arkadaşlar on sekiz, ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Yani iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki. Şimdi biz bu ekoku aralarında asal ayıracaksak arkadaşlar şu asalları ayırmamız lazım. Bunlar birbirlerine karışmadığı sürece arkadaşlar aralarında asal kalırlar. O halde sayılardan bir tanesi otuz iki, diğeri dokuz olur. Toplamları da kırk bir olur. A şıkkı doğru cevaptır.
Bu soruya bakalım arkadaşlar. Bu soru buraya biraz basit kaçmış ama olsun. Soru sorudur yani. dokuz ve on iki santim ebatındaki dikdörtgenler yan yana getirerek bir kare oluşturuluyor. Yani şöyle düşünmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle bir kare oluşturacağız. Bu kareyi oluştururken arkadaşlar şöyle küçük dikdörtgenler kullanacağız. Bu dikdörtgenler de arkadaşlar dokuza on ikilik. Şimdi sevgili arkadaşlar o zaman bu bir kare olduğu için bunun kenar uzunlukları x x olsa şu, şu taraftan baktığımızda x dokuza tam bölünür, x on ikiye tam bölünür. Demek ki x dokuza ve on ikiye tam bölünür. Demek ki x dokuz ve on ikinin tam katıdır. Biz en az kare yapmak istediğimiz için de arkadaşlar dokuz ile on ikinin bölen en küçük sayıyı bulacağız. Arkadaşlar buradan e, üçe böldüm. üç, dört, üç, dört. O halde bu karenin bir kenar sayısı kaçmış arkadaşlar? otuz altı. Peki biz bunun içindeki parsellere ayıracaksak karenin alanı, karenin alanı bölü bir dikdörtgenin alanı, dikdörtgen alanı arkadaşlar otuz altı çarpı otuz altının bir dikdörtgen dokuz çarpı on ikiye bölümü parsel sayısını verir. Buradan arkadaşlar otuz altı on iki gitti kaldı üç, otuz altı dokuz gitti kaldı dört, dört kere üçten de on iki tane olur. E şıkkı doğru cevaptır. Son örneğimize bakalım arkadaşlar. Elimizde x artı dört basamaklı bir sayı var. Yani sayımız altı yüz dört arkadaşlar. Şurada nokta nokta x tane bir de y. Şurada x tane x'imiz var. Şimdi sevgili arkadaşlar diyor ki bize tek rakamlar hariç rakamları farklı. Tamamdır. on sekiz ile tam bölünebilen bir sayıdır. on sekize bölünme kuralını yazalım. iki ve dokuz. ikiye bölünebilmesi için çift olması lazım. O halde son basamak sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olabilir. Diyor ki bize bu sayı tek rakamlar hariç rakamları farklı. Yani arkadaşlar altı sıfır dördü alamazsın diyor bize. O halde y için ya iki ya sekizdir diyorum. Önce gelin arkadaşlar şuraya iki yazalım. altı yüz dört x x x devam ediyor x iki. dokuza bölünme kuralı rakamlar toplamı dokuz ve dokuzun katı. Burada x tane x vardı. X kare artı altı, dört, on, on iki. dokuzun katı olacak. Yani ayrı ayrı bölünecek. on ikiyi dokuza böldüm. Kalan üç. X kareden de arkadaşlar öyle bir kalan getireceğim ki altı gelmesi lazım ki toplamları dokuzun katı olsun. Şimdi arkadaşlar ne demişti bize? Tek rakamlar hariç rakamları farklı. Yani x kare yerine tek rakamları yazabilirim. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. birin karesi bir, <clears throat> üç, dört sağlamaz. üçün karesi dokuz sağlamaz. üç daha on iki, beşin karesi falan. yedinin karesi sağlamaz, dokuzun karesi. Yani buradan arkadaşlar bir x değerimiz gelmez. Şimdi geldik sekiz yazalım. altı yüz dört x, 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 sekiz. Yine arkadaşlar burada toplamda bir x karemiz var. altı, dört, on, on sekizimiz var. Eşittir dokuzun katı olacak. on sekiz dokuzun katı olduğu için buradan kalan gelmedi. O halde x kare dokuzun katı olacak. X yerine arkadaşlar sıfır, üç, altı ve dokuz yazabilirim. sıfır yazabilir miyim arkadaşlar? Yazamam. Çünkü tek rakamlar harici tekrarlamıyordu. Arkadaşlar altı yazamam. Çünkü altı da çift. Buradan tek rakamlardan üç ve dokuz yazabilirim. E bunların toplamları da on iki yapar. E şıkkı doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, bir dahaki sizden gelenlerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.